Bir empatın sevgisi yoğunluğu ve derinliğiyle gerçekten benzersiz bir deneyim olabilir. Bu sevgi samimi, dürüst ve kalpten gelir. Daha önce hiç yaşamadığınız tamamen farklı bir duygusal bağ kurmanızı sağlar. Eğer bir empatın sevgisini hissetme şansına erişirseniz dünyayı yepyeni renkler ve tonlarla görmeye başlarsınız. Onunla birlikte hayatınız daha önce farkına bile varmadığınız güzelliklerle dolup taşar. Empatlar çevrelerine ve enerjilerine karşı inanılmaz derecede duyarlıdır. Etraflarında olup biten her şeyi algılar, en ince detayları bile hissederler. Bu hassasiyetleri sayesinde sizinle derin bir uyum yakalar ve her zaman ruh halinize, duygularınıza ve ihtiyaçlarınıza uyum sağlarlar. Onların sevgisi sizi yalnızca anlamakla kalmaz, aynı zamanda tamamlar. Bir empatın sevgisi sıradan bir insanın sunamayacağı kadar derin bir bağ sunar. İnsanların bunu uzaylı sevgisi diye tanımlamasının nedeni bu kadar eşsiz bir duygusal bağlılığın normal ilişkilerin ötesine geçen bir şey olmasıdır. Böylesi bir sevgi ruhunuza dokunur, sizi dönüştürür ve gerçek anlamda görülüp anlaşıldığınızı hissettirir. Empatiyle kurulan bir sevgi bağı hayatınızda unutulmaz bir iz bırakır. Peki böyle bir sevginin olası negatif etkileri nelerdir? Lütfen bunları yorumlarda paylaşın ve gerçekten böyle seven biri varsa bu videoyu ona da gönderebilirsiniz.